E hadi devam edelim o zaman. Bu draftta ne isteyelim ya? İkidir Ronaldinho ile oynuyoruz. Çok keyifli oldu. Pres atsın. Bizim bir sol kanadı bir pres ya. Çok bir şey istemiyorum bak. doksan pres. Vallahi çok bir şey değil. At oynayayım. Ne oynuyoruz ne oynuyoruz? dört üç üç, dört bir iki bir iki veya dört üç bir iki. dört üç üç atak olsun hadi. Gel bakalım. Ne geliyor? Ayda. Bu adam bizi salmıyor salmıyor. Öyle bir makine. Daha ne isterim ki abi? Adam bizi bırakmıyor yani. Daha ne isterim? Buradan Pop'u alayım değil mi? En mantıklı tercih burada Pop mu? Gerçi Morgan da var. beş skill. beş beş. Hadi beş beş Morgan'la oynayalım bu sefer. Sağ kanat kim? Gel bakalım Anthony. Senin özel kartın yok. Yani Rosicki'nin yüksek kartı gelse güzel olurdu da gelmedi. Gel ama yapacak bir şey yok. M O'larımız önemli. Birisi Hakan Çalhanoğlu oluyor. Güzel. Diğeri kötü. Matheus Nunes. Sto- stoperleri iyi atsın. Yani buradan Puyol alınır. Yapacak bir şey yok. Tek playstyle'ı var ama. Oo, doksan dört Vidic. Gel bakalım bir deneyelim. Gel bakalım. Sağ bekimiz kimmiş? Yani Laudrup'u alır kaçarım buradan. Ankor basılayım. Sol bekimiz kimmiş? Jordi Alba. Gel. Kalemiz kime emanet? Totic'e. Daha iyi kimi çekeceğiz? Tamam, şimdi ne lazım? Orta saha lazım. Sağ kanat lazım. Bir tane de stoper olursa şey yerine, Puyol yerine Can'dır. Rosicki'yi de değişirsek güzel olur tabi. Alisson'u. Oo, wow wow wow. Cafu baba. Gel. Burası boş. Burası da boş. Hacı'nın keşke S B C kartı gelebilseydi ya. Allah güzel olurdu ama alırım yani. Rosicky yerine koyulur. Vay. Vay. Kimi alacağız? Sağ kanat oynayan var mı?
Yok. Yok. Hiçbiri oynamıyor abi. Dembo'yu mu alacağız buradan? Antony yerine. Dembo da alınmaz ki burada ya. Buradan Eusebio'yu bu arada hayatta almam. Ya Raul ya Puşkaş. Puşkaş'ın da daha iyi bir kart olduğu için Raul ya. Aynen öyle. Vay Sneijder'im. Bu Sneijder bence Hacı yerine atılır. Aynen öyle. beş beş. Vay Gullit'i. Gel buraya. Bayağıdır oynamıyorduk seninle. Ama orta saha taş gibi oldu. Of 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 of. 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 Puşkaş'ı iyi ki almamışım. Budur. Bitiricilerin kralı geldi. Mertens'i alalım değil mi buradan? Fred de varmış ama. Antisipetli Fred mi yoksa? Yani, yani burada bu ikileme girdiysek patlarız. İkisini de almayayım abi. Sıkıntı. Oo, dokum geldi, gel. Gel. Çok iyi zamanda geldin, gel. Harbi o kadar lazımdın ki. Çok iyi oldu bu. Tertemiz doku. Finisher basılı bir de. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Trickster'ı var. Neler yapacağız? Oğlum kadro makine oldu bir anda. Tek, tek eksiğimiz Puyol. Onun dışında çok iyi. Emre hocamı mı alacağız? Dur bakayım. Aynen Emre hocamı alalım. Bilmiyorum bu arada oynuyor mu oynamıyor mu? Defansa dön. Orta için gir. Göbekte kal. Ee, takıl sen. Geride kal, merkezi kapat. Geride kal, merkezi kapat. Bunlara defansı dön verdiğim için zaten kanatları kapayacaklar. Tamam. İngili bindir. Sağdan Sneijder atsın. Soldan Solak var mı? Puşkaş var. Penaltı Puşkaş. Frikikler Sneijder. Kaptan Ronaldinho. Sneijder'de ölü top var değil mi? Aha konuklu. Gelin bakalım. Bolton County. Burası da güzel. Ya Puyol bizi bayağı üzecekmiş gibime geliyor ama bakalım. Kısmet diyelim. Trickster Doku. İyi hızlanır.
Girer de içeri. Dışarıyı da görür. Gullit'i de görür. Power shot'ı bırakır mesela. Geçmedi ama. X L R Futbin'e bak dostum benim. Puşkaş kaydı mı? Yani nasıl kaçıracak ki bu adam? Şu doksan sekiz abi. beş skill Cafu. Wesley. Sneijder. Ulan be. Hop. Eyvah Belgege. Eyvah. Lan yeşillemiştik ya. Yukarıyı gördük. Tertemiz top biliyor musun? Zünk. Hadi be. İyiydi. Enti. Ne yapıyor lan bunlar? Heyecan yaptı. Bam. Bomboş. Delectus. O da Prime'le gelmiş. Sen de hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aa bir dakika, plasesi var Puşkaş'ın. Unuttum lan ben bunu. Hocam yok mu faul? Bu ne ya? bir ikiye aldık. Kullanayım ya. Şut çekeyim. Uzak ama denenir. Sneijder! Uzak fark eder mi dedi. Fark eder mi dedi. Evet. Cici. Şampiyonlar Ligi logosu. Donnarumma, Kompany. Başirotto kimmiş lan? İyi kadro. Başirotto'yu tanımıyorum ama. Zıt. Şut atsam goldü galiba.
Penaltı. Düşsene be Puşkaş, bu kadar güçlü olma be abi. Düşse penaltı. Abi geçen topa bak. Hadi lan oradan. Allah komedi gibi geçti top. üç kişi arasından. Hemen gol atalım. Atamadık. İyisin. Tık. Hemen atalım hemen. Beklemek yok. İyi bastı. Biz de basıyoruz ama. Baskıya bak adamın. Ya ama bu kadar basarsan boşluk vereceksin. O kötü işte. Tık. Tertemiz. Kamera teleyayın on beş sıfır. Eyvah eyvah ya. <laughs> Dümdüz koştu ya Putellas'la. E artık içimden pas atmayı bırak ya. Geri geçti tamam. Carlos ne hızlandın be abi. Bomboş orası. Regista görür orayı. Kale. Kale yerlerde. Ters plase denedim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Penaltı. Bu sefer aldı penaltıyı. Tebrik ediyorum. Bu sefer düştü. Sol alt geldi. Tebrik ediyorum. Güzel tahmin. Invisible. Ayağımıza vurdu hocam. Geçen topa bak. Oo. Çok kötü geçiyor lan toplar.
Ufak dans ettik de kaçan gole bak. Ulan Doku. Finisher bası bir de sana. Oğlum adam bir şekilde kalıyor lan adamda. Kaç oldu bu? Yakına vurdu bir de, oynatmama rağmen gole bak. Teşekkür ediyorum desteğin için. Tık. O ne lan? Cici. Doku nasıl? Boş gibi ya. Bir savruk böyle. Dembele savrukluğu var Doku'da. Cenginho. Burada da çıtır kadro var. Orta sahalar savunmaya yardıma gelmiyor bu taktikte. Onu çok beğenemedim. En azından bir tane M D O lazımmış. Puşkaşım. Oy. Bakar mısın şuna ya? Gitti. Yok ya. Helal lan Doku. Tık. Terto. Aşağı kaçtı. Regista'dan müthiş top. Hop. Tertemiz oynamadık mı? Tıkır tıkır bak. Tıkır tıkır. Oo. Seri quit geldi. Cengiz eline sağlık abi. Geçelim finale. Merhaba merhaba. En iyi sol bek Totti Theo. Oo, iyi kadro lan. Aa, yeşilledim lan, nasıl kaçtı bu?
Eyvah eyvah. O ne seri dönüştür. Çok kötü yedik ya. Tertemizsin Puşkaş. İkinci yarıya berabere girmek güzel oldu. Hatta belki önde. Vallahi billahi önde girdik. Yine Puşkaş sırtladı orayı. Gitti. Trickster'ın önünü böyle açmayacaksın. Maalesef ayağı yok ama Dokun'un. Aha. Wesley. Tertemiz koşuyor. Kırmızı. Müthiş vuruş. Korner. Aynen öyle. Son bir hücum daha verdik rakibe, vermedik. Bitti gibi. G G. Gelsin bakalım ödülümüz. Iiii. Kar ettirecek dörtlü mü? Şaşırdın gibi biraz. Aha lan inform mu lan? Ne olur inform ol lan. Kahretmesin seni. Evet, bir mi iki mi tahminleri alalım. Premium altın oyuncu paketi hangisinden daha yüksek reytingle açarız? Golazo açan kazanır. Golazo açamayacağız zaten de reyting tahmini yapın. bir mi iki mi? İkiler fazla. Bir atak yaptı. İkiler devam ediyor. bir, iki, bir, bir, bir derken iki dedik ve ikiden başladık. seksen bir. iki diyenler seksen bir açtı. Bakalım bir diyenler ne açacak? Umarım biri kazanır. Böyle walkout falan açarlar da biz de kâr ederiz be abi. Parejo? Değil. seksen dört. Bir diyenleri tebrik ediyorum. Kazandınız ama buranın kaybedeni yine ben oldum. Zarar ettim. Mas maalesef.